Aksaray Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği. İlklerin ve salih insanların şehri Aksaray, tarihin her döneminde hayvancılıkta önder olmuş, son dönemde ise damızlık hayvan yetiştiriciliğinde Türkiye'nin parlayan yıldızı konumuna gelmiştir. Bu gelişim ivmesinin devam etmesi, üreticinin, Aksaray'ın ve Türkiye'nin kazanması için Damızlık Birliği olarak mücadelemize durmadan devam ediyoruz. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında hayvancılığı geliştirmek, daha kararlı hale getirmek ve üreticilerin hakkını her platformda korumak için kurulan Aksaray Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği, yaptığı projeler, verdiği hizmet ve üreticiye kattığı değerlerle görevini en iyi şekilde yapıyor. Fedakarca ve zorluklara rağmen damızlık sığır yetiştiriciliği yapan üreticilerin menfaatine yapılacak her hamle, Aksaray'da damızlık hayvancılığında bir adım ileri gitmesine yardımcı olacaktır. Aksaray Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Yönetim Kurulu olarak üyelerimizin şunu bilmesini isteriz. Biz her zaman güçlünün değil, üreticimizin yanında olacağız. Üreticimize yeni değerler ve kazançlar sağlamak için gerekirse bazı güçleri de karşımıza almaktan çekinmeyeceğiz. Güler yüzlü, çözüm odaklı hizmet. Aksaray Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği olarak üyelerimize en iyi hizmeti vermek bizim birincil ve asli görevimizdir. Bunun için gerek birlik merkezinde, gerekse arazide üreticilerimize hizmet veren personelimizin güler yüzlü ve üyemizin sorunlarını çözmede eğitimli olmasına önem veriyoruz. Küpeleme, danışmanlık hizmetleri, süt ölçümü, soy kütüğü ve ıslah çalışmaları ile üreticilerimizin devletimizin verdiği desteklerden eksiksiz yararlanması için personelimiz üreticilerimize her konuda yardımcı oluyor. Ayrıca her gelişme S M S yoluyla tüm üreticilerimize anında ulaştırılarak üretici bilgilendiriliyor. Yerinde ve hızlı hizmet için şubeler açtık. Aksaray Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Yönetim Kurulu olarak üreticilerimize yerinde ve daha iyi bir hizmet ulaştırmak için karar alarak belli bir üye sayısını geçen ilçelerimizde Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'mizin şubelerini oluşturduk.
Ortaköy ilçemizde bulunan şubemizde görevli personelimiz, ilçemizdeki üreticilerimizle birebir ilgilenerek onlara her konuda yardımcı olmaktadır. Ayrıca hayvancılığın yoğun olduğu Eskil ilçemizde de açtığımız modern şubemize üyelerimiz gelerek işlemlerini yaptırabiliyor. Ayrıca şubelerimizin ekipleri de sahada çalışmalar yapıyor. Ağaçören şubemiz ise Sarıyahşi ilçesini de kapsayacak şekilde üreticilerimize yerinde ve zamanında hizmetlerini vermektedir. Son olarak faaliyete sunduğumuz Güzelyurt ilçemiz ise Gülağaç'ı da kapsayacak şekilde üreticimize en iyi şekilde hizmet vermeye devam ediyor. Rekabet süte zam getirdi. Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği olarak bizim görevimiz sanayicilerle bir araya gelip üreticiyi ezmek değil. Biz sanayicilerle düşman ya da kavgalı da değiliz. Ancak sanayiciler arasında yaşanacak rekabetin her zaman üreticimize kazanç olarak döneceğini bildiğimiz için şehrimizde bulunan süt sanayicileriyle çalışmanın yanında çevre illerden de gelen sanayicilere kapımızı açtık. Sanayiciler arasında yaşanan rekabet, üreticimizin bin bir emekle ürettiği sütün değerlenmesini, özellikle soğuk sütlerin ciddi bedellerle satışını kolaylaştırdı. Ayrıca birliğimizin girişimleriyle kaliteli yemleri de piyasa değerinin dört beş lira altında üreticimize ulaştırılması sağlanmaktadır. Süt Analiz Laboratuvarı üreticinin hizmetinde. Tüm zorluklara rağmen hayvancılık yaparak ülke ekonomisine ve Aksaray'a ciddi bir ekonomik girdi sağlayan üreticimizi kaliteli ve kazançlı süt üretimine teşvik etmek ve üretilen sütün kalitesini bilmek ve süt analiz desteğinden üreticilerimizin yararlanması için süt analiz laboratuvarını Aksaray Üniversitesi ile ortak bir projeyle kurduk. Bu laboratuvarda üreticilerimize süt analiz hizmetinin yanında meme hastalıklarında üreticilerimiz laboratuvarda analiz yaptırarak hayvanına hangi antibiyotiği vermesi gerektiğini kısa sürede öğrenebilecek. Birliğimiz bünyesindeki laboratuvarımız sadece Aksaray değil, çevre illere de hizmet verecek. Hayvancılık fuarında üreticimizi yalnız bırakmadık.
Aksaray'da düzenlenen ve birliğimizin de üyesi olduğu Tarım Platformu tarafından organize edilen Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda üreticilerimizi ağırladık. Hazırlanan platformda fuara gelen üyelerimize çeşitli ikramlar yapılırken, çevre illerden ve genel merkezimizden gelen misafirlerimizi de standımızda ağırlama fırsatı bulduk. Fuarda ayrıca üreticilerimize çeşitli bilgilendirici broşürlerin yanında çeşitli hediyeler de vererek onların yanında olduğumuzu bir kez daha gösterdik. Eğitime maksimum önem verdik. Üyelerimizin modern hayvancılık konusunda bilgilenmesi amacıyla Aksaray Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği olarak çeşitli eğitim çalışmalarını hayata geçirdik. Hayvan bakımı ve hastalıklarını ayrıntılarıyla anlatan bilgilendirici kitapçığın yanı sıra yarış programları ve sempozyumlar düzenleyerek üreticilerimize hayvancılık konusunda gerekli bilgileri verdik. Üreticilerimize ziyaretlerimiz sürüyor. Hayvancılığın hızla geliştiği Aksaray'da üreticilerimizi kendi işletmelerinde ziyaret ederek onların fikirlerini almaya özen gösteriyoruz. Haftada en az iki gün birlik personelimizin ziyaret ettiği üreticilerimizin sıkıntılarını yerinde dinleyerek çözüm üretme gayretinde oluyoruz. Verilen hizmetten memnun olan üreticilerimizin memnuniyetlerini dile getirmesi ise bizi hayvancılığı geliştirecek yeni projeler üretme konusunda cesaretlendiriyor. Tüm yönetim kurulu üyelerimiz kendi bölgelerinde bu tür çalışmalarını sürdürüyor.